Arkadaşlar bugünkü videoda kardan adamla golemle zombileri savaştıracağız. Kim yenecek? Kardan adamımızın şimdi ilk kolları böyle. Üç tane kar koyuyoruz ve üç tane yan yana blok koyuyoruz. Ve en sonunda lamba bal kabağı koyuyoruz ve kardan adamımız oluştu. Ve şimdi kardan adamla zombileri yarıştıracağız. Evet arkadaşlar. Şimdi zombi adamı koyuyoruz. Kardan adam yenildi be. Zombiler kazandı. Şimdi golemi yarıştıracağız. Hemen aynısını yeniden yapıyoruz. Ve kafasına lambayı koyuyoruz. Bakalım golemimiz. Golemimiz bir zombi havaya ikinci vuruşunda golem kazandı. Golemi bir sürü bir golem karşı iki tane zombi. Bakalım. Arkasından küçük zombi havaya uçtu. Golem çok güçlü. O zaman bakalım on tane zombiye karşı ne yapacak? üç tane. Bakalım. Zombiye karşı şeyi. Golem yine kazandı. Bu sefer dört tane. Golem yine mi kazandı? Zombiler kazandı. Şimdi ikisini aynı anda yapacağız. Kardan adamla kardan adamı da şöyle de yapabilirsiniz. İki tane üst üste blok ve bir tane kar yapabilirsiniz. Şimdi kardan adamla golemi yarıştıracağız. Şimdi koyuyoruz. İki tane golem yapacağız. Zombiler kazandı. Hemen yapalım. Bakalım. İki tane goleme karşı zombiler ne yapacak? Golemlerimiz hazır. Zombiler.
Golemler zombileri havaya uçuruyor. Havada uçurdu ve golemler kazandı. Yok, iki tane zombi kalmış. Bakalım. Golemlerimiz havaya uçurdu. Ve golemler kazandı. İki tane zo zombi adam. İki tane Bir golem, iki golem de gitti. Olamaz. Şimdi yeniden yapalım. Bu sefer üç tane golem yapacağız. Üç tane golemlerimizi. Bir. Golem uçuyor. Uçuramıyor. Zombiler havada. Ne yapacağız? Bir tanesi almıyor. Olamaz. Çok büyük bir bir tanesi kaldı sadece. Bakalım kim kazanacak? Tabii ki de zombi adamlar kazandı. Arkadaşlar bakalım. Videoma like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olun. Bugün, bugünlük video bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hasta olmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.